Merhabalar, Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. Bugün öğrencilerin yerleşkesi olan Değirmen altındayız. Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Çok kötü.
Çok kötü. on iki günde on iki günde iki bin beş yüz lira para harcadık.
Ve bunun içinde yediğimiz şeyler yani et, tavuk, balık değil.
Tek kişi.
Şimdi yulaf almaya gidiyoruz mesela. En küçük yarım kilo yulaf elli lira.
Yani o kadar abartılı bir şey de harcamamız yok aslında. Sadece kütüphaneye gidiyoruz. Yani bir de yemek yiyoruz.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Sizce şu anda ekonomi nasıl?
Kötü.
İyiye gider mi?
Yani bu bir süreç alır, bir zaman alır yani. Benim düşüncem bu tabii.
Teşekkür ederiz. Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Valla ben Muharrem İnce'den yanayım. Daha çok bilmiyorum, gençlere daha çok hitap ediyormuş gibi geliyor. O yüzden Muharrem İnce'ye vermeyi planlıyorum oyumu.
Sizce şu an ekonomi nasıl?
Ekonomi çok kötü.
Düzelir mi?
İnşallah, pek sanmıyorum yani ülkeyi kim alırsa artık kolay kolay düzeltemez ama birkaç yıla ihtiyacı var ya. Ama bilmiyorum, bence düzelir ya ileride zamanlarda.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum. İktidarın değişmesini istiyorum.
<laughs> Ben kimseyi desteklemiyorum şu an.
Peki
destekleyecek bir partim yok.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Ekonomi iyi olduğunu hiç düşünmüyorum. Zaten alabildiğimiz şeyler çok kısıtlı öğrenciler olarak, arkadaşlarımızla. Hem okuyoruz hem çalışıyoruz. Gene de yetmiyor paralarımız. Ailelerimize destek çıkıyor. Mesela şahsen ben yurtta kalıyorum. Ona rağmen hiç para etmiyor.
Siz?
Ben şu an ekonomi hakkında bir şey diyemem çünkü çoğu kişiye göre ekonomi iyi, çoğu kişiye göre de çok kötü. Yani şu an parası olan ekonomi çok iyi, olmayana çok kötü.
Yani parası olan parasına değer katıyor. Yani fakirler daha fazla fakirleşiyor. Zaten Tekirdağ'da da belli zaten. Her şey çok pahalı zaten. Her şey ortada. Mesela araba alacağız, araba bile alamıyoruz. Tofaş alacağız, Tofaş alamıyoruz. Bu kadar.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon.
Evet.
on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Ee, Burak Yılmaz'ı destekliyorum.
Siz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Ee, mükemmel.
Tek kelimeyle harika.
Teşekkür ederiz. Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Seçimlerde mi? Hı hı. Ee, kimi destekliyoruz kanka? <laughs> Kılıçdaroğlu tabii ki de.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Çok kötü.
Düzelir mi?
İnşallah düzelecek.
Öğrenci misiniz?
Evet ama burada değil.
Sizce mesela öğrencisiniz şu anda. Bir şeyler alırken zorlanıyor musunuz? Alım gücü nasıl? Fiyatlar nasıl?
Çok yüksek tabii ki de. Belli yani piyasa şu an.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Aa, benim aklımda şu an Kemal Kılıçdaroğlu var. Fakat e, yani son anketlere göre yine seçimi belirleyeceğim. Ama şu an Kemal Kılıçdaroğlu diyebilirim.
Sizin?
Ben maalesef oy kullanamayacağım. İkametgahım farklı olduğu için.
Burada değil. O yüzden oy kullanamıyorum yani.
Kullanacak olsaydınız kime verirdiniz?
İhtimalle Kılıçdaroğlu'na verirdim.
Sizce şu anda ekonomi nasıl?
Aa, ekonomi bence çok iyi. Yani şu an böyle söylemek istiyorum. Şartlar gereği diyelim yani sadece.
Sizce?
Bence güzel yani, herkes çalıştığı zaman ekonomi geçinebilir.
Merhabalar, Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
E, Millet İttifakı'nı destekliyorum.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Çok berbat.
Düzelir mi?
İnşallah yeni gelen kısımlarla düzelir diye düşünüyorum. Artık bu hükümet, bu kifayetsiz insanlar ülkeyi bu duruma getirdiler. İnşallah yeni gelen genç nesil toparlayacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. İyi günler. Merhabalar, Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Vallahi şu an belli değil yani. Kimseye güvenemiyoruz. iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar yüzde üç yüz zam var. Bakalım nasıl olacak ama şu anlık Muharrem İnce diyorum.
Peki sizce ekonomi nasıl şu anda?
Ekonomi berbat, her şey ortada.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
C H P'yi destekliyorum.
Peki sizce ekonomi nasıl şu anda?
Şu anda hiç memnun değiliz. Yani herkesin hali ortada zaten. En iyi seçenek de C H P olduğu için onu destekliyorum.
Peki seçimlerden sonra sizce nasıl olur?
Umarız daha iyi olur ama daha kötü olacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz. Merhabalar.
Merhaba.
Tekirdağ Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Ee, Muharrem İnce düşünüyorum şu anlık.
Peki sizce ekonomi nasıl şu anda?
Ya çok şükür idare etmeye çalışıyoruz ama eskiden daha iyiydi bildiğiniz üzere.
Teşekkür ederim.
Biraz zorluk çekiyoruz. Umarım daha iyi günlerimiz olur.
Seçimlerden sonra düzelir mi sizce?
Ya çok zor. Yani zor görüyorum. Ama umarım düzelir yani. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Şimdi onu desteklediğimi söylemek istemiyorum. Ben tabii biraz yaşım gereğince oy vermeyi, vatandaşlık görevlerini biraz daha kutsal buluyorum. Benim siyasi görüşüm, benim dünya görüşüm bana kalsın. Bunu paylaşmak ya da başkalarını da yönlendirmek istemem. Ancak şu medyadan takip edebildiğim kadarıyla on dört Mayıs'ı olduğundan farklı göstermeye çalışan insanlar var. Bunlar demokratik ortamda yapılacak bir seçimdir. Ve sonucun ne olursa olsun ülkemiz için faydalı olacağına inanıyorum ben. Yani ayrışmak, ayrışmak iyi bir şey değil. Biliyor musunuz? Çok güzel bir söz var. Bir ortamda birbiri aynı düşünen, birbiriyle aynı düşünen iki insan varsa birinin fazla olduğu söylenir. Ne kadar çok farklı fikir varsa o kadar çok zenginiz demektir. Ben böyle düşünüyorum. Yani e, bu ülkenin kurtuluşu için, selameti için e, gidiş yolunu farklı düşünen, farklı yollardan gitmeyi düşünen insanların e, ayrıştırılmaması, düşman olarak görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Nihayetinde bu bir zenginlik. Muhtemelen Muhtemelen değil, ben buna yürekten inanıyorum. Kim kazanırsa kazansın iyi olacaktır. Zaten bununla ilgili biliyorsunuz, e, hayır sandıklarınızda şer, şer zannettiklerinizde hayır vardı diye ayet var. İnşallah iyi olacak. Biz iyi olmasını dileyelim. Sonuçta iyi olacaktır. Bizleri kimse korkutmasın. Zaten biz sokaktaki insanlar olarak yeterince korku duyuyoruz. Bir sürü endişemiz var bizim. Geçim derdimiz var, çocuklarımızın istikbali var, bu ülkenin geleceği var. Bunların içerisinde de şöyle olacak, böyle olacak. Ben buradan siyasileri de söylemek istiyorum. Lütfen yani tamamına bizleri korkutacak ya da bizleri endişeye düşürecek şekilde yayın yapılması bizleri fazlasıyla zaten e, rahatsız ediyor. Biz bu ülkenin yapı taşlarıyız. Bizler kötü insanlar değiliz. Biz bu ülke için varız. Bizi ayrıca korkutmalarının ne manası var? Bunu bazı gazetecilere de söylemek istiyorum. İnsanları manipüle eden, sizleri de tabii dışarıda tutuyorum. Genç insanlarsınız, görevinizi yapıyorsunuz ama isteyerek ya da istemeyerek insanları korkutan, manipüle eden bir takım ne bileyim medya mensupları mı diyeyim, onları da çok fazla zan altında bırakmak istemiyorum ama sokaktaki adam olarak ben e, gereğinden fazla endişe duymak istemiyorum. Böyle düşünüyorum.
Sizce şu anda ekonomi nasıl?
Güzel kızım, ben sokaktaki bir adamım. Ancak kendi durumumu, kendi alım gücümü onları sana söyleyebilirim. Ekonominin nasıl olduğunu söyleyecek bu ülkede yetkin insanlar var. Yani dünya çapında ünlü, hatta bazı ölçümlere göre birinci sırada Türk insanlarından var, Türk ekonomistlerinden var. Bence bu insanlar bizim kanaatlerimize önderlik etmesi gereken onlar. Ya da birkaç tane e, iktisadi terim bilerek kerameti kendinden menkul olan insanların bizlere kanaat önderi olması, bizleri manipüle etmesini ben doğru bulmuyorum. Çünkü marifet iltifata tabidir. Biz o insanları eğer onore edersek, o insanları yüceltirsek onların ülkemize katkısı daha çok artacaktır. Ben böyle düşünüyorum ama benim ekonomim hayatın biraz pahalı olduğunu biliyorum. Ama çok şükür bireysel olarak bir zaruret içinde değilim. Başkaları adına da konuşabilmem için benim seçilmiş bir insan olmam lazım. Öyle de biri değilim.
Haber Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizce ekonomi nasıl?
Berbat durumda yani. Halk kan ağlıyor maalesef. Yani soğanın, domatesin fiyatları zaten ortada. Yani gerçekten kötü durumdayız şu an halk olarak.
Sizce iyiye gider mi?
Ya iyiye gitmesi zor. Ee, iyiye gitmesi için öncelikle şu hükümetin bir değişmesi lazım zaten. Ee, ve seçimi de Erdoğan'ın kesinlikle kaybetmesi gerekiyor. Yani halkın Kemal Bey'e kazandırması gerekiyor. Yani Erdoğan'ın iktidara kalması ile iyiye gideceğini düşünmüyorum.
Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
C H P'yi.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Berbat.
Düzelir mi?
Çok zor.
Özgür Haber, Sivri Mikrofon. on dört Mayıs seçimlerinde kimi destekliyorsunuz?
Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekliyorum.
Sizce ekonomi nasıl şu anda?
Ee, ekonomi size şöyle anlatayım. Ee, ben bir üniversite öğrencisiyim şu anda. Ee, Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyorum ve e, size şunu söyleyebilirim ki hani e, hem K Y K yurdunda kalıp hem de bir yandan çalışmak zor oluyor. Hani bir yandan barista yapıyorum D S C'lerde. Ee, hani size şöyle söyleyeyim. Aldığımız maaş hani ben normalde arkadaşlarla beraber eve çıkmıştım, ev arkadaşlarımla beraber. Ama şöyle bir durum var. Hani hem iş koşulları hem de bir yandan okuyup çalışmak zor olduğu için işi bırakmak zorunda kaldım ve şu an ailemin yanında kalıyorum. Hani bu tarz zorluklara baş etmek zorundayız ve ekonomi pek de iyi olduğunu düşünmüyorum, açık söyleyeyim.
Sizce düzelir mi sonra?
Ee, belli bir süre gerekiyor tabii ki de bunun için. Hani e, gelen kişi tabii ki çok fazla zorluk çekecek. Hani nasıl diyebilirim bilmiyorum ama kim gelirse gelsin çok zor olacak ve bu iktidar bir kere daha seçilirse hani şunu kesinlikle söyleyebilirim ki vay halimize gerçekten de.